Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber tekrardan Big Box Splash'teyiz. 13K'lık bir bakiyeyle geldim. Şöyle 150'lik bonustan bir 100 tane şansımı deneyeceğim. Oyuna girene kadar dedik, çift şansı yakaladık. İlki boş geçti. İkinci girelim babacım ya. İlkinden girseydik güzel olurdu. Arkadaşlar bugün Betit'teyiz. Betit'te Money Tree 2 oyunda geçerli. Herkese 100 free spinimizin son günü. Yapmanız gereken tek şey videomun altında Heylik bağlantısının içinde Bettit linkin yanında bonus kodu var. Oradan girip bonusunuzu aktifleştirebilirsiniz. Bak yüzlükten 150'lik bonustan tekrar şans kullanıyoruz. Artık girmeyelim mi? 4 şansın 4'ünü de boş geçtin. Yani ne bir ara ödeme, ne bir oyunu alma. Yani 50 spin oldu ha. Bir girmeyelim artık oyuna. Dayıcım sen ne diyorsun bu duruma? Tek şans, umarım gireriz artık. Yüzlük bonustan hak ettik bunu. Ver bir de level 2. Daha fazla kanca, daha fazla patlama. İkinci bonus yok. Umarım bol bol fotoğrafı atar, cidden dediği gibi daha fazla patlamayı, daha fazla kancayı yapar. Her zaman ilk spin ilk fotoğraf demişizdir. 1200'lük bir ödemeyle siftahı açtık bakalım. Şöyle seri seri yaz fotoğrafları, çarpı 2 seriden bir garantileyelim, biz de mutlu olalım. Bak 6 spin 3 fotoğraf. Bir tane burada atman lazım. Peki ya burada? Şuna bak ya. Şuna bak ya.
Lan hadi lan. Şans bir kere de bizim yanımızda olsun. Bir kere de şu şans bizim yanımızda olsun. Hadi lan. Baba bir kere de şu şans bizden yana olsun mu artık? 200'lük bonustan oyundayız. Ver bir çarpı 2. İlk bonustan bir çarpı 2 yakışır. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Üçüncü bonus yok. Keşke bunda da fotoğraf olsaydı bu bonus. Kanca yerine. Bakalım level 2'den başlayıp değerlendirebileceğiz mi? Hani ya? Hani fotoğraf? 2400 attı. Yapma gözünü seveyim. Yapma gözünü seveyim. Burada atmazsa müdahaleler başlayacak. Şöyle dediğine bak ya. Tek şans vermez ki. Son. Of, son. Son lan. Hadi lan. Hadi lan. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Benim oyunum buraya kadar. Beni için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.